Hacı İdris anlatıyor. Cami çatı yapımı ve bereket. Gavsımız bir gün cami çatısını aktarmamız, tamir etmemiz lazım. Bu işten anlayan, yapacak olan var mı dedi. Ben hemen ben yapayım kurban dedim. İdris sen bu işi yapabilir misin dediğinde her zamanki gibi evet kurban çok güzel yaparım, çok şahane yaparım dedim. Aslında anladığım bir iş değildi. Lakin temelde düşüncem şuydu. Madem saadatlar bir işe niyet ettiler, murad ettiler, evvelallah o iş yerde kalmaz. Olur, yapılır. Madem böyledir, benim amelim ve ilmim yoktur. O zaman o işe ben sebep olayım. Saadatların muradına gayretim olsun. Böyle düşünüyordum. Bu niyetle hücum ediyordum her işe. Hemen hazırlıklara başladık. Gavs'ın dediği gün çatıyı söküp yeniden aktarımını yapıp tamiri ve tadilatına başladık. Yani kısaca aslında ustaları buldum, malzemelerini temin ettim, başlarında durdum. Bazen çıraklık, bazen ustalık, bazen de onlara şeflik yaptım. Nihayetinde sorumlu olarak koordinasyon sağladım ve sonunda Gavsımızın istediği zamanda bitirdik elhamdülillah. Açılış günü geldi, namaz öncesini beklemeye başladık. Tam o sırada Sofi Sado geldi. Sofi Sado Gavsımızdan önce 3 saadat görmüş, Gavs'ın çok hürmet ettiği, çok nazlı ve yaşlı bir sofiydi. İdris cami bitti mi? Bitti kurban dedim. Aç o zaman bakacağım dedi. Ben hiç tereddüt etmeden olmaz kurban. Gavs girmeden kimse bakamaz. İdris bana da mı bunları söylüyorsun dedi. Böyle kurban. Evet sana da söylüyorum. Gavs'tan önce olmaz. Bak seni Gavs'a şikayet ederim. Sustum. Anladı ki açmayacağım. Büyük bir hışım ile gitti. Biraz sonra Gavs'ımızın yanında cemaat ile beraber geldi. Daha kimse bir şey demeden Sofi Sado hakikaten herkesin huzurunda beni Gavs'a şikayet etti ve bu bana kapıyı açmadı dedi. Gavs, İdris cami bitti mi dedi. Gavs'ımın himmetiyle bitti kurban. De haydi aç o zaman. Olmaz kurban dedim. Gavs'ımız hemen Sofi Sado'ya dönerek bak Sofi Sado bu İdris deli olmuş. Kapıyı bana da açmıyor. Sen ona kızma dedi. Sonra bana dönerek peki sen ne istiyorsun dedi. Kurban böyle açılışlarda büyükler küçüklere hediye, teberrük ve bahşiş verirler. Böyle zamanlar her zaman ele geçmez dedim. Gavs tebessüm ederek doğru dedi. Cüzdanını çıkarıp bana kağıt para verdi ve İdris bak bu saadatların parasıdır. Bunu sakın harcama. Cüzdanında tut, sende olduğu sürece senden bereket eksik olmaz inşallah dedi. Şimdi oldu mu dedi. Böyle kurban, şimdi tamamdır dedim. Hep beraber camiye girdik. Gavs'ın keyfi geldi elhamdülillah.